Bir ticaret yapıyor.
Altay bana ne ısmarladı biliyor musun? Midye dolma ısmarladı.
Aynen.
Kokoreç ısmarladı. İnanamazsın.
Duydunuz mu? Biri ticaret yapıyormuş, öbürlerini besliyormuş. Ya klasik taktik de. Vallahi abi bu kadroyla nasıl engel olurum ben de bilmiyorum. Ondan çok bir şey diyemiyorum.
Ne demek ya?
Orası da <laughs> Laf değil abi.
Kadroyu ne de laf söyledin sen şimdi?
Danışmana söyledim bence.
Sadece aynen.
Öngörü mü?
Kadro danışman buradaki sıkıntı kadro.
Kesinlikle.
Yok, danışmanın böyle üzerine gitmeyin, oynayamıyor insan.
Ya danışman insan mı be?
Yapma.
<laughs>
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 Abi abi.
Şimdi burada yiyecek altın nerede var? Şurada altın var. Yiyecek burada. Tamam.
Ben pek kimse koyunlarını topladım.
Helal olsun.
<laughs> Eyvallah. Moğol'un bana geleceğine dair çok güçlü bir enerji var içimde. Gazdır o gaz.
O Ümit abi bütün koyunları aldı ya.
Aynen.
Hocam bana okçu bas yeter.
Of.
Okçu basarım.
Tek erkek bu arada ya. 70 çok.
Okçu bizim işimiz.
Ben şu tarafa gideyim bari. Bu arkadaş böyle gelince.
<laughs>
Çağlardan çağlara. Hı hı. Mali Bey. Belki yakmak istersiniz. Oo, full altın yani. Rahat taktik gidiyor.
Özgüveni çok.
Ne koyun buldum be.
Aynen. Ticaret yerleri şurada.
Sarı sana yakın o zaman. Ha sen Fransızsın.
Abbasi adam.
Tamam.
Abbasi adam. Oha bak adam nereden topluyor oğlum? Ne oluyor ya? Şuna bak. Ha bu adam gerideymiş. Ya köpek ticareti yapacaklar o belli de.
O zaman erken girelim.
Keşke o olur. Ya da ticarete girmeliyiz bir şekilde.
Bana da olabilir.
O zaman kestir fazla hızlı yapmayayım mı ben?
Yo sen bence yap. Sen relik topla. Sen onunla uğraşma yani. Sen görevini yap.
Tamam.
Tüh, yeşil uyanık. Amir 2 litre uyanık davrandı ya.
Benim ticaret simgesi gittiğimi gördüler. Ama aniden oduna da yığılıyorum.
Ezer geçer geliyor ha.
Tam şurayı kapatacaktım, ucundan yetişmedi ya.
Daha gitti ya.
Bu kadar şanssızlık olabilir mi? Danışman neyi izliyorsun burada?
Neyi?
Danışman değil, boşlukmuş. Boşluk neyi izliyorsun?
Ha tamam, dalayım abi. Neyle dalayım? Şuna mı dalayım?
Dal abi dal.
İyi. Aa çok dikkatliler.
Baya baya. Yok ya, bu tayfa uyanık çıktı. Şey değil öyle, basit değil. Askerine değil be. Dalıyorsan şeye dal.
Gözcüsüne mi? Çekiyorum. Beyze çektim abi.
Aynen adamı. Hop çok iyisin. Keşke hem o kadar uyanıklar falan dedik ya, hiç beklemiyordum.
Yine dalıyoruz. Geri çekeceğiz inşallah.
Ölmek üzere aynen. Heh, çek gitsin. Güzel, benim hiçbir şeyimi yakamadılar bu süreçte.
Kaçtı. Dur dur. Aa, oo, atlı sayısı çok fazla. Dikkat et.
Tamam, ben şimdi zırhlı atlı basıyorum. Hepsine bedeldir zırhlı attım benim.
Fransızın atlısı.
Boşluk gene bir hanına saldırabilir miyiz?
Tamam geldim. Aa dikkatliler, çektiler çektiler, öldü o at.
Tamam tamam.
Pike çıkartıyorum şimdi.
Parkta getiriyorum ben sana iki tane.
Tamam tamam, biraz zararda.
Hmm. Vurmaya başladı.
Hı.
Fransız.
Bunlar ama bak bu oyalama sonucunda ticaret falan yapacak.
O Ender nerede geldi? Evet.
Bu sefer bana da aldılar. Tam ben atlarını buradakilerini aldım.
Hı hı.
Parkta basmıyorum. Bunlar yeter.
Hı hı.
Evet, basma, benden de var önce.
Buraya spy gelmiş.
Onu kırmızı artık. Kırmızı kardeşim.
Var mı bir şey kırmızı?
Kırmızıda bir şey yok.
Ben giderim. Ben giderim ama uzun sürecek.
Nasıl ya?
Koşacak yani anca.
Adamlar bayağı aktif canım.
Benim bu arada askeri bir varlığım var şu anda. Eğer bir şey düşünürseniz.
Olabildiğince aktif ol canım.
Kovalıyorum şu atlıları.
Buraya Osmanlı girip durdu.
Nerede? Heh, tam onlara geldim.
Deve basıyorum onu.
İki adam şurayı kovalıyorsunuz ama. Turuncu sen şuraya gitsen daha iyiydi. Dedim ki gitmişsin, süper.
Ha, oraya gönderdim.
Tamam, şu atları ben de kovalıyorum artık.
Ben kovalamayı bıraktım, altında bekliyorum şu anda.
Tüh, orayı yıktı değil mi? Neyse, işçim varmış.
Demirciyi unuttum. Ben de biraz rastgele oynuyorum. Tek sana oynayacaklar bence. Neden? Ha, Fransa'yım diye mi? Mümkün de. Belliydi biraz. Bir de Mali şu anda ticaretle coşmuştur ha. Yani bir dipnot.
Buna Fransız attısı gitmesi lazım.
Koşuyor mu hala? Nerede?
Abi Fransız at.
Markete girdi. Markete girdi. Ben onları kovalıyorum. Peşindeyim.
Tamam. Tek.
Durursa
Hmm. Aslında o kadar iyi değiller. Bariz hataları çok da. Ben bir ticaretlerine gitmeye çalışıyorum da çok kapalı kutular. Sıkıntı.
yani bir arkadaşlar gözleyin diyorlar şu an. Gidin. Aha, kırmızı gidiyor.
Ben bir uğrayacağım ya.
Ben de şu anda uğruyorum. Şuralara falan bir bakabilecek varsa hani giriş bırakmışlar mı? Nedir son güncel durum? Benim çağ hazırlı.
Ya bastım.
Benim de işte ona girmem gerekiyor da yiyecek biraz sikinti de sanki.
Geheiße Quimmer. Du bedarfst. Ich werde des Buben. Geheiße Quimmer. Ziehen aber dann. Ich gewerke bereits. Ein Ahren? Ja, verstanden.
O öncü getirip duruyor ya başlamış. Şey öncü değil de işte sofa.
Savaşçı.
Neyse something with a, bilmiyorum.
Nereye getiriyor?
Bana doğru koşuyor gibi ama belli olmaz. Ben de ona gidiyorum bakalım.
Aa, sen buraya geldin. Neyse ben şeye giderim. Arkaya. Böğürtlene.
Gehoren.
Çok kalabalıklar. Mecbur beni geri kaçırıyorlar, haberiniz olsun.
Tamam, ben de geliyorum oraya.
Ben geliyorum. Ben arkandayım şu anda. Ya çok yavaş geliyor tabii piyade olduğu için ama gelmek üzereyim. Bak şuradayım.
Dönüyorum. Birlikte alırız gibi. Güzel.
Savaşa döndüm.
Hı hı.
Tamam. Şuradan devam ediyoruz.
Güzel yani, mecbur bastıracağız ya da ticarete bir şekilde girmeliyiz yani.
Ben koçbaşı upgrade'im var.
Şöyle sıkıntı. Ha, adam 3 değilmiş gerçi. Dikkat dikkat. Yok ya, bu kadroya ne koçbaşı. Kurultay getiriyor adam, baksana siker atar bize.
Evet.
Ah, mızrakta.
Mızraklar bir vuramadı.
İşçi bas. Tamam, basıyorum işçiyi ya.
Ben mecbur kaçacağım. Sen öldürebildiğini öldür.
Ben de kaçıyorum. Şey, o okçuları kaçırıyorum ben de.
Tamam, ben de 3'e basıyorum. Kapanabildiğiniz kadar kapanın bir de ya, tavsiye. A friendly advice.
Çok kapanması da şey bir hareket.
Hı hı. Mecbur ya.
Oo, çok kötü geliyorlar. Gördüm.
Hı hı. Ben de hemen geri çekildim zaten şeye de. Kapışmak için. İkinci bir altın kaynağı lazım. Hepsi ileride anası. Ha tamam, geride varmış. Çok hızlı ağlamış.
Bu okçularımı yakaladı burada ya. Tüh.
Ben yeşili getirmiyorum bize doğrusu.
Bu gelecek.
Burada bayağı alıyorum bakalım.
Hı hı. Tamam.
O Manguday geldi.
Yapma.
O bitirir adam.
Aa, şurayı görüyor musun?
Hı. Hadi bakalım. Bir dene.
İşçi basıyorum, merak ettin. İşte aradığım takım.
Çağını iptal ettirdim.
Buraya adam yedirmeyin.
Oo, bana çok kötü girdi. Bana
Gördüm.
Onu ben hissettim ben onu.
çok kötü girdi.
Daha şuradaki şey. Vololo dene pembe.
Öleceğim.
Boşluk at.
Volola Volola. Çabuk.
Yok ki.
Vololo.
Var var. Adamın elindeydi.
Aa, öldü. Elindeydi.
<laughs> Olur be.
Gördüm de geç gördüm onu.
Aynen. Olur be.
Çok fazla Mangudai var.
Çok sıkıntı çok. Oraya. Nerede mangudaylar çok?
Şurada bayağı.
Aa, pis oynayacak bu. Tamam. Ya bu arada
Bana girdi. İki taraftan. Diğeri oradan giriyor.
Diğeri de bana giriyor zaten.
nerede? Ben şunu hallediyorum.
Tamam.
Sana geliyor. Sana geliyor.
Buraya destek var mı?
Ben geliyorum. Ama koşmam lazım biraz.
Boşluk as işçileri soksana.
Atlara parkları da alıyorum da tekim. Ben geri çekildim orada. Okçum çok fazla.
Çekil çekil. Biraz daha asker olmalı oraya almamız için. Ben de geri çekildim yani.
Şey geldi.
Benimkiler gelmiş olabilir.
Ne? O zaman birlikte alacağız.
Zieht zum Geheiß.
Bak şurayı zorluyor. Arkadan vuruyorum bir. Gelin arkadan yakalayalım. Ölümcül bir hata yaptı aslında. Tutturabilirsek. Boşluk şuraya girmemiz lazım. Hop ha gelmişsin.
Girdim girdim oradayım.
Bereit, etwas Arbeit zu tun.
Aa, okçular tabii yedi hepsini.
Gehorchet alle.
Mangudai girdi.
Çok okçu var ya. Okçulara da gidebilsen orada.
Hüseyin Manguday. Ticarete dikkat.
Hı hı.
Zieht zum Geheiß.
Abi dikkat de yetişemiyorum yani ben de mevzulara.
Aa, bu savaş. Ya adamlar konkur çıktı ya.
Ticaretten şu an çok
Dikkat.
O o o.
zenginlerdir.
Tam buglandı şey.
Evet. Altınım çok isteyene de.
Altın değil, yiyecek var. Bir de önemli.
Oh zaten enflasyonun anasını bellemiş adamlar da.
Adamlar geliyor. Attılar teker geliyor. Şurada.
Oraya ben yetişemiyorum.
Yok yok, şey turuncu burada. Turuncu edelim.
Yok, ben buradayım. Benim base'de sıkıntılarım var. Çünkü şey Manguda'ya girdi. Hala giriyor.
Yok ya, Mango da girdi GG. Uzatmanın anlamı yok. Let's go to next.
Ciddi mi diyorum?
Önce abi yine işçi basıyorum ya.
E, bir bak abi duruma.
Öbür taraf yeni gördüm, yeni gördüm.
Ad- adamların sonsuz ticareti var. Bizim ticaret kesiliyor.
Evet.
Bir şekilde girdiler. Ya bu haritada ticareti ya yaptırmayacaksın ya sen de hayvan gibi ticaret yapacaksın.
Yani.
Altın da lazım olmadı İrfan, şaka gibi ya.
Teodorik hocam hoş geldin. İşçi basıyordum ya. Durmadan basıyordum. Ben tek şey. Et yetmedi ki. Zaten bir girdi işçi kıyımı. Nasıl basmıyor ya?
Demedi.
Bakayım.
Ben önümüzü biraz kapamaya çalıştım da kenardan geçtiler.
Hı hı. Bak bayağı ticaretleri var canım. Yani normal yapmıyor bu adamlar belli.
Ha evet.
Güvendikleri şey o.
Ticaret.
Ya onun dışında da baştan itibaren hani bir baskı kurabilmek falan gerekiyor.